Selam, ben Selva. Burası Vagusland. Adını bedenimizle zihnimiz arasında bir köprü kuran vagus sinirinden alıyor. Sakinleşmemizi, duygularımızı düzenlememizi sağlayan o görünmez sistemden ilhamla. Burada psikolojiyle harmanlanmış sohbetler, küçük hikayeler ve içten keşifler seni bekliyor. Kendimizi, ilişkilerimizi ve hayata bakışımızı birlikte anlamlandıracağımız bir alan burası. Hoş geldin. Hadi başlayalım. Bugün seninle belki de hepimizin az çok yaşadığı ama adını tam koyamadığı bir durumdan bahsedeceğiz. Empati yorgunluğu. Hani bazen birinin hikayesini dinlerken boğazına bir düğüm oturur. İçinden ben daha fazla dayanamam dersin ya. Ya da sürekli birilerine omuz olurken kendi omzunun da artık ağırlaştığını fark edersin. İşte o anlarda hissettiğin şeyin adı olabilir empati yorgunluğu. Bugün bu konuyu biraz açacağız. Hadi gel başlayalım. Empati, bir başkasının duygusunu anlamak, hissetmek ve onun yerine kendini koyabilmek demek. Yani sadece anlıyorum demek değil. Kalpten, bedenen, sinir sisteminden geçen bir süreç bu. Ama işte tam bu noktada bir risk başlıyor. Çünkü empati sadece bir zihinsel süreç değil. Bedenimiz özellikle vagus siniri üzerinden karşımızdakinin duygusunu fiziksel olarak da hissetmeye başlıyor. Yani birinin üzüntüsüne tanık olduğumuzda sinir sistemimiz sanki o duyguyu biz yaşıyormuşuz gibi tepki veriyor. Uzun süre boyunca bu yoğun duygulara maruz kaldığımızda ise sistem taşıyor. İşte buna empati yorgunluğu diyoruz. Belki daha tanıdık gelecektir. Eskiden daha kolay dinlediğin hikayeleri artık duymaya tahammül edemiyorsundur. Sürekli başkalarına destek olmaya çalışırken artık kendini boş hissediyorsundur. Birinin ağladığı bir videoyu bile izleyemez hale gelmişsindir. Ya da yardım etmek yerine geri çekilmek istiyorsundur. Çünkü içten içe ben de yoruldum diyorsundur. Empati yorgunluğu yaşayan biri genellikle duygusal olarak tükenmiş, anlamsızlık hissi içindedir. Bazen sinirli, bazen uyuşmuş hisseder. Ama en çok şunu düşünür. Benim içim niye bu kadar dolu? O kadar iyi niyetliyim ama neden artık hiçbir şeye tahammülüm yok? Bu yorgunluk herkeste olabilir ama bazı gruplarda daha sık görünür. Özellikle sağlık çalışanları, terapistler, psikologlar, öğretmenler, bakım verenler, örneğin yaşlı veya hasta yakınları, sosyal hizmetler uzmanı ve tabii ki herkesin derdini dinleyen o arkadaş. Bu kişiler genelde yüksek empati kapasitesine sahiptir. Ama bazen ben dayanıklıyım, ben çözerim diye diye kendi duygusal rezervlerini farkında olmadan tüketirler.
Burada çok önemli bir ayrım yapmak gerekiyor. Empati ile merhamet birbirine yakın ama aynı şey değil. Empati, senin acını ben de hissediyorum der. Merhamet ise senin acını görüyorum ama o acının içinde kaybolmadan sana destek olabiliyorum der. Yani empati bizi acının içine çekerken merhamet bize oradan bakma gücü veriyor. Bu farkı anlamak empati yorgunluğundan korunmanın en temel yollarından birisi. Nöropsikolojik olarak baktığımızda beynimizin ayna nöronları karşımızdakinin duygusunu yansıtıyor. Bu harika bir özellik. Çünkü bizi insan yapan şeylerden birisi bu. Ama aynı zamanda bir dezavantajı da olabiliyor. Sürekli duygusal yüklenme ayna nöronlarımızı aşırı çalıştırıyor. Beden kortizol ve adrenalin gibi stres hormonlarını salgılıyor. Zamanla bu bedensel yorgunluk, uyku bozuklukları, dikkat dağınıklıkları gibi belirtilerle kendini gösteriyor. Yani aslında empati yorgunluğu sadece duygusal değil, fizyolojik de bir süreç. Kısaca özetleyelim. Bu yorgunluğu yaşayan kişilerde şu belirtiler çok sık görülür. Sürekli yorgunluk ve isteksizlik, duygusal uyuşma, yani artık hiçbir şeye şaşırmamak, etkilenmemek, sinirlilik, sabırsızlık, kendine yabancılaşma hissi, uyku problemleri ve bazen suçluluk duygusu, İnsanlara yardım edemediğin için kötü hissetmek. Bu tablo tükenmişlik sendromu ile karıştırılabiliyor ama empati yorgunluğunda asıl kaynak başkalarının duygularını taşımaktan gelen yük oluyor. Burada sihirli bir formül yok ama bazı temel adımlar var. İlk olarak tabii ki de farkındalık. Ne zaman yorulduğunu fark et. Birini dinlerken vücudunda ne oluyor? Kalbin hızlanıyor mu? Omuzların kasılıyor mu? Nefesin mi daralıyor? Bunlar sinir sisteminde fazla yük sinyalleri. İkinci olaraksa sınır koymak. Empati göstermek herkesin yükünü taşımak demek değil. Bazen şu an seni dinleyemem ama yanındayım diyebilmek bile yeterli. Gerçek empati kendini de kapsayan bir empatidir. Üçüncüsü ise merhamet pratiği. Kendine de merhamet et. Kendine benim de dinlenmeye hakkım var demeyi öğren. Kendini suçlamadan geri çekilebilmek en güçlü empati davranışıdır aslında. Dördüncüsü ise sinir sistemini yatıştırmak. Buna nefes egzersizleri, doğada vakit geçirmek, meditasyon, yoga, dua, sessizlik, sanatla uğraşmak, bunların hepsi vagus sinirini aktive eder ve sistemi yeniden dengeler. Beşincisi ise destek almak. Profesyonel yardım, süpervizyon veya sadece seni anlayan biriyle konuşmak. Unutma, empati yorgunluğu yaşamak zayıflık değil, insanlık göstergesi.
Empatinin en saf hali önce kendine yönelttiğindir. Kendine bugün nasılım diye sormak, başkalarına göstereceğin şefkatin ilk adımı. Çünkü dolu bir kaptan taşabilir sevgi, boş bir kaptan değil. Kendinle kurduğun o nazik, farkında ilişki, işte o seni tükenmeden empati kurabilen biri yapar. İstersen son birkaç dakika küçük bir farkındalık egzersizi yapalım. Şu an oturduğun yerde bir nefes al. Nefesini verirken omuzlarını serbest bırak. Biraz gevşe. Ve içinden yavaşça de ki, ben başkalarını anlama kapasitem için minnettarım. Ama ben de bir insanım ve benim de bir sınırlı enerjim var. Kendimi korumak, sevmek ve dinlenme hakkım var. Bir süre bu cümleyle kal. Kalbindeki yumuşaklık hissine izin ver. İşte bu merhametin sesi. Empatinin yormayan hali. Empati yorgunluğu aslında sevgiyle başlayan bir hikayenin bedeli. Ama sevgi kendimizi tükettiğimizde değil, kendimizi de içine kattığında şifalandırır. Bugün kendine küçük bir alan aç. Sessiz bir yürüyüş, bir kahve, belki sadece derin bir nefes. Bu senin Vagusland'a giden bir yolun. Orada bedenin, kalbin ve zihnin yeniden birbirine dokunur. Ve sen yeniden şifalanırsın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kal.